İlk yarının değerlendirmesini yapacak olursak, ya doğrusu benim göreve geldiğimden sonra e, değerlendirecek olursak gayet pozitif geçen bir iki buçuk ay olduğunu söyleyebilirim. Belki bir iki puan daha fazla alabilirdik ama e, geldiğimiz günden itibaren oyuncuların yaklaşımı, oyuncuların e, bizim oyun felsefemize yatkınlıkları, e, onlara verilen görevleri yere getirme gayretleri gayet pozitif. E, daha önce dediğim gibi e, belki bir iki maç hariç aslında sahada görmek istediğimizi gördük. E, umarım bunun üzerine koyarak ikinci yarıda e, tüm hedeflerimize ulaşırız. E, Oyuncuların performansları hakkında, e, bireysel performansları hakkında da gayet gayet iyi. E, Birkaç sakatlık hariç e, iyi geçirdiğimizi düşünüyorum. E, formsuz olan oyuncular e, yavaş yavaş form kazandığını söyleyebiliriz. E, çıkış yapan oyuncular oldu. E, biraz e, yeni sistemde zorlanan oyuncular oldu ama bunlar hepsi gayet normal. E, şu andaki hava gayet pozitif e, ama işin ciddiyetinde olan bir, bir takıma sahibiz, bir kulübe sahibiz. E, ikinci yarının daha zor geçeceğini, daha sert geçeceğini hepsi, hepimiz biliyoruz. Yani şimdilik e, söyleyebileceklerim bu kadar. Ee, ya çalışmalarımız sürüyor. Ee, yönetimimiz, başkanımız, futbol şube sorumlumuz e, hepsi üzerinde çalışıyor. Ee, biliyorsunuz transfer engeli var. Transfer engelini kaldırabilirsek e, takviye yapmak istiyoruz tabii ki. Her her takım gibi biz de e, ekonomik şartlarımızı zorlanmadan e, kulübü zor güne, zor sokmayacak şekilde e, kalite takviyesi yapmak istiyoruz. Bunları mevki mevki anlatmak doğru olmaz. Ee, ben takımımızdan da memnunum ama tabii ki her her kulübün, her takımın istediği gibi e, bizim de e, takviye yapmamız gereken e, bazı bölgeler var tabii ki.
Yani ilk on bir sayısal anlamda bir şey söylemek ister misiniz? İlk on birde şu kadar.
Ya ben e, hiç takıma ilk on bir veya yedek olarak bakmıyorum açıkçası. E, transfer yapmak için de transfer yapmak istemiyorum. Yani illa işte sadece transfer gelsin, e, buraya transfer olacak oyuncunun, e, daha doğrusu transfer olacak insanın her şeyden önce iyi bir insan olması lazım. Bu kulübe yakışır bir şekilde e, bir karaktere sahip olması lazım. E, transfer yapmak için ya transfer yapmak için yaparsak bir sürü oyuncu var zaten ama bize bir şeyler katması lazım. E, bu da her şeyden önce futbol kalitesi. E, bunu katarsa tabii ki e, isterim. E, mevki bakıyoruz yani. <laughs> Görüştüğümüz, baktığımız oyuncular var. E, kaliteli oyuncular da var. E, bize bir şey katacak oyuncu, katabilecek oyuncularla görüşüyoruz her şeyden önce. Rapor Ben de bu işe yeni girdiğim için öyle ya rapor hazırlama falan gibi bir şeyim olmadı. Ee, görüştüğümüz oyuncular var. Ee, çok fazla süre alamayan birkaç tane oyuncumuz var, genç oyuncularımız var. Onların tabii ki gelişimi için e, oynamaları lazım. E, aramızdan ayrılacak olan olabilir, tabii ki olabilir. E, performansından memnun olmadığımız oyuncularla da bunları onları e, birebir dile getirdik, e, söyledik. Bakalım. Türkiye'de ne yazık ki transfer dönemi biraz geç başladığı için <laughs> çok enteresan bir şekilde daha biraz zamanımız var. Doğukan'da düşüş mü görüyorsunuz?
İnişli çıkışlı.
O zaman e,
Tabii genel algı anlamda da.
ben o konuda hemfikir değilim sizinle. E, Doğukan, yani sadece Doğukan üzerinden konuşmak yanlış olur ama e,
Ben çok sorduğumuz için ben isim vermeyecektim de siz sordunuz diye söyledim.
benim şimdi Doğukan'a karşı çok farklı bir bakış bakış açısı var. E, Antalya'da daha doğrusu çok farklı bir bakış açısı var o çocuğa karşı. E,
Ben şahsen beğeniyorum onu, onu da belirteyim.
Ya zaten Doğukan'ı beğen, futbolunu beğenmeyen, futboldan çok anlayan bir insan değildir açıkçası. Doğukan çok e, farklı bir yetenek, çok çok iyi bir futbolcu. E, Doğukan bugüne kadar bilmiyorum yani neler yaşamış. Tabii bir buçuk senedir beraber oynuyoruz. Son bir buçuk senesini biliyorum ama o daha öncesini bilmiyorum. Ee, önce onun takım arkadaşı olarak, kaptanı olarak, abisi olarak, şimdi de hocası olarak e, ben ona çok güveniyorum. E, o da benim gösterdiğim güveni bugüne kadar boşa çıkarmadı. Ee, üzerine çalıştığımız tabii ki noktalar var. Doğukan gibi yetenekli, performansı iyi olan oyuncuların skora katkısı daha fazla daha fazla olması lazım. Şu anda o eksikliği yaşıyor. Biraz da şanssız yani çok e, attığı şutlar, e, direkten dönmeler, işte kalecilerin kurtarması ama üzerine çalışıyoruz. E, ben Doğukan'ın performansında düşüş görmüyorum açıkçası. E, istikrar yakaladığını düşünüyorum ama bunu e, o yetenekte bir oyuncu tüm sezona yayması lazım ve bunu da yapacaktır. Ondan eminim yani Doğukan'da hiçbir şüphem yok. Ee, geldiğimiz günden beri e, biz ne diyorsak yapmaya çalışıyor. Ve her zaman unuttuğumuz bir şey var Doğukan'da. Doğukan hala çok genç bir futbolcu. Çok genç bir futbolcu. Onlar da ben iniş çıkış, ben ben iniş görmüyorum açıkçası Doğukan'da ama bunlar çok doğal şeyler yani.
Teşekkür ederim.
Ya şöyle bir şey var. Ee, Kasımpaşa ma- benim en çok üzüldüğüm maç Kasımpaşa maçıydı açıkçası. Ee, çünkü Kasımpaşa maçında alsaydık e, kafamızdaki o e, puan barajını demeyeyim ama yani hedeflediğimiz bir noktaya ulaşacaktık. Ee, ya düşüş düşüş yanlış olur çünkü e, baktığınız zaman bu takım geldiğimiz on bir maç oldu. Ligde on bir maç oldu yanlış değilsem. üç tane de kupa maçı oynadık. Aşağı yukarı üç maç hariç, belki kupada bir maç da sayabiliriz. Ondan hariç hep çok pozitif futbol görüyorum ben takımda. Yani tabii ki yenileceğiz, tabii ki maç kazanacağız, berabere kalacağız ama benim için oyun önemli. Yani oyun nereye götürecek bizi? Ee, ve bu, yani her maç takımdan aynı performansı almak çok zor, çok kolay bir şey değil açıkçası ve bu zaman alan bir şey. Şimdi biz sezon başını beraber geçirmedik takımla. Bizim sezon başımız altıncı maçımızdan sonra, yani beraber yaşadığımız e, sezon başı altı maç sonra geçti. altı haftayı beraber geçiremedik sezon başı. E, takım ama buna rağmen yani onlara işte ben Sivas maçını hatırlıyorum. üç dört idman sonra e, maça çıktık. Her şeyi almaya, vermeye çalışıyorlar. Bazı maçlarda olmuyor. Bazı maçlarda yorgun düşüyorsun. İşte Kasımpaşa maçına baktığın zaman o maçta gerçekten takımda ilk defa bir zihinsel yorgunluk da hissettim diyebilirim. Çünkü çok rotasyona gitmedik. Ee, aşağı yukarı aynı oyuncularla geçirdik e, oy- oyunumuzu. Orada biraz yorgunluk ama ben onlara devre arasında da söylediğim şey vardı Kasımpaşa, Kasımpaşa maçında. Ee, böyle maçları kazanacaksın ve bu maçları kimse hatırlamayacak. Yani yorgun olduğun veya iyi oynamadığın maçları kazanıp belki o maçın analizini bile yapmayacaksın. Sana üç dört hafta sonra biri Kasımpaşa maçını sorduğu zaman belki işte sizler bile hatırlamayacaksınız. Akılda kalan bir oyun olmayacak ama oraya üç yazacaksınız. Orada çok üzüldüm sadece ama bu takım gayet pozitif futbol oynuyor. Ee, Kasımpaşa maçı hariç belki Kayseri maçını da buna ekleyebiliriz. Gayet iyi gidiyoruz yani. Takım geri çekildi diyemem. Ee, Kasımpaşa maçında geri çekilmedi takım. Ee, belki çekilse <laughs> golü yemezdik. Ee, hedefimiz ikinci yarıda daha çok maç kazanmak, istikrar sağlamak, e, kazanan bir takım olmak. E, bunun neticesinde de e, puan e, puanları yakalayıp e, ligde e, rahat konuma gelmek. Bunlar e, ilk hedeflerimiz. Bunlar tabii ki. E, Süper Kupa var. Ona ayrı parantez açabiliriz birazdan. Ee, Türkiye Kupası var. Orada da yolumuza devam etmek istiyoruz. Ama benim için ben niyete bakıyorum her zaman. E, oyuna bakıyorum. Oyun iyi olduğu zaman, istediğimizi oynadığımız zaman zaten bizi bir yere sürükleyecek o. Yani otomatikman bir şekilde puanlar gelecektir. Oyunumuzun üzerine koyup işte daha da daha nasıl diyeyim, oyunun kontrolünü daha fazla alıp e, istediklerimizi sahaya yansıtabilirsek iyi gidiyoruz ama üzerine daha koymamız lazım. E, belki de yapacağımız birkaç tane nokta nokta transferle de e, orada biraz daha hızlandırabiliriz bu süreci. E, bu seneyi inşallah böyle geçmek istiyoruz. E, hedeflerimiz doğrultusunda çalışıyoruz.
E, geriye yaslanma konusu da e, ben Konya maçında geriye yaslandığımızı düşünmüyorum. E, Konya ikinci yarıyı iyi oynadı. Konya ikinci yarı özellikle Mpoko oyuna girdikten sonra oyun üstünlüğünü biraz sağladı. Biz orada e, ona ona karşı bir hamle yapmak istedik. E, o hamle açıkçası hafta içi çok çalışamadığımız için e, çok oturmadı. E, Gökdeniz'le yanlış hatırlamıyorsam Gaça'yı beş üç ikiye döndük. Orta sahayı üçleyelim. E, yanlış değilsem Bünyamin'i ortaya çektik Konya maçında. Sheral'ı oyuna aldık. Ee, işte defanslarına daha farklı bir baskı yapalım. Çünkü orta sahayı Mpoko girdikten sonra biraz biraz sıkıntı çektik orta sahada. O tam tutmadı açıkçası. Çünkü e, idmanda onu çok çalışamadık. İşte Gökdeniz'le Gaça'nın baskısını farklı, ben farklı istedim. Onlar tam istediğim gibi anlayama, anlatamadım daha doğrusu belki çocuklara. Ee, biraz geriye yaslandırdı bizi. Ee, çok az geriye yaslandırdı. Orada biraz sıkıntı çektik. Ama bu da Konyaspor'un e, kalitesiyle alakalı bir şey. Ama son dakika golü yemeyeceksin. Yani orada ben bunu takıma da açık açık söyledim. Ee, bunun üzerine işte acı çekerek öğreneceksin bazı şeyleri. Ee, biz de o süreçten geçiyoruz bazı maçlarda. Nasıl pozitif maçlar bizi yükseltiyor, bizi bir yere taşıyorsa e, negatif sonuçlar da bizi bir yere götürecektir. Bunlardan ders çıkarmak önemli. Ee, bunun üzerine çalışıyoruz. Ama o dediğim gibi taçtan ve biz maçtan önce bunun analizini de yaptık. E, iki taraftan da hem hem Ciğer, Ciğerme hem de Skubic attı galiba taçı. E, uzun taç kullandıklarını, hedef oyuncularının olduğunu e, ama olmadı. E, bunun üzerine çalışıp e, bu hataları gidermemiz lazım. E, Kasımpaşa maçında da ya orada takımdan çok kendime biraz kızıyorum ama e, öğreneceğiz. Acı çekerek, ben de acı çekerek öğreneceğim yani.
Hocam, neden takımdan fazla kendinize kızdınız?
E, Bahadır'ı biraz daha erken alabilirdim oyuna. E, çünkü Donk'un e, Donk'un öne çıkacağını biliyordum yani. O planları zaten o yani gol gol atamadıkları zaman Donk'u öne alacaklar. Orada sanki Bahadır kafa topuna Bahadır çıkıp arkasının merkezin garantisini e, bizim üçlüyle alsaydık sanki yemeyebilirdik. E, or biraz kendime kızıyorum ama futbolun içinde bunlar var yani.